Merhaba arkadaşlar. Bugün karıştırılabilecek bir A Y T kimya sorusuyla karşınızdayım. sıfır nokta iki mol C iki H altı bileşiği ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Altta da bilgileri vermiş bize. Beşinciden başlayalım. dört virgül sekiz gram C içerir demiş bize. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. Burada C eşit on iki gram bölü mol vermiş bize. Bunun üzerinden gideceğiz. sıfır nokta iki mol çarpı iki tane karbon bileşiğimiz var. sıfır nokta dört. Bunu da on iki ile çarptığımızda dört virgül sekiz çıkmaktadır arkadaşlar. Demek ki beş doğru. dörde geldiğimizde kütlesi altı gramdır. Toplamda arkadaşlar hemen hesaplayalım. dört virgül sekiz gram karbon varmış. bir virgül iki gram hidrojen atomu olacak. Bunu hesaplayalım isterseniz. sıfır iki çarpı altı. altı tane var arkadaşlar. bir gram mol. bir virgül iki. Toplamları da altı arkadaşlar. dörde doğru çıktı. Üçüncüye baktığımızda bir virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içerir. Avogadro sayısı gibi vermiş arkadaşlar. Avogadro sayısının beşte biri bu. sıfır nokta iki mol olduğuna göre bu da beşte biri. Demek ki üçüncü de doğru arkadaşlar. İkinciye geldiğimizde ise bir virgül iki tane hidrojen atomu içerir demiş bize. Ee, direkt baktığınızda arkadaşlar doğru, fakat tane kelimesini kullandığı için burada bunu Avogadro sayısı olarak yazması gerekiyordu. O yüzden buna yanlış demek zorundayız. bire de bakalım. sıfır virgül dört mol karbon atomu içerir. sıfır nokta iki mol çarpı iki tane karbon var arkadaşlar. sıfır virgül dört mol.